Astral bedenle çalıştık. Yani ölmeden önce ölmek, gramı var bu işin.
Ama başka bir şey ya.
Kara delikleri de geçtik, kainatı da geçtik.
Ama başka bir alan.
Zaman diye, bak kainat bir atomun içinde gizli. Atom da tüm kainatı saracak zerre zerreciği var. Yani madde iç içe gizli. Yani mesafe diye bir şey yok. O bizim algımız. Buraya varın artık şunlarla.
Biz geri kaldık.
Kınalı Bey'in uzay aracından kast herhalde zaman yolculuğu yapan uzay aracı benim anladığım.
Onun için biz dışarıya davet edildik.
O sizin uzay aracından değil bu.
Gitmedik. En kariyeri bilim dünyası bizi
Astral diyor.
Yani bu uzay aracı
davet etti. Biz davet etti.
Peki, peki sorumuza bir yanıt verin.
Biz sorun bize.
Caner Bey nasıl efendim?
Sorsun.
Tamam, Caner Bey bir soru sordu size.
Arkadaşlarımız istediğini sorsun.
Yok, bu uzay aracından
Bir saniye.
Vurun.
kastını sordu. Bu zamanda yolculuk yapan uzay aracı mı yapmışlar? Ben tam anlamadım da uzay aracı dedi yaptık. Yapılabilir yap.
Şimdi zaman aracı, uzay, şimdi bakın biz Agartha'da hakkında 4 cilt kitap yazdırdık. Agartha araçları var, bindik, bedenli olarak da seyahat ettik. Bunu algılayın veya algılamayın.
Nereye gittiniz?
Astral seyahatler hariç. Yazılarımda vardı, kitaplarımda var bu.
Hayır, nereye gittiniz?
Yani iki kişilik araçlar halinde onların gemilerine gittik.
Agartha'ya mı?
Yer altındaki uygarlıklarına gittik. İki kişilik tekersiz araçlar halinde. Bizatihi gittik. Şuurlu, bilinçli olarak gittik. Bu uçuk bir iddia geliyor.
Yo, biliyorum bu ya Budist efsanelerinde de yer açılıyor.
Orada kristaller teknolojisi.
Bu Agartha.
Ya bize ne Kudüs'ten kardeşim ya.
Şambala ve Agartha.
Bizim değil, ben yaşadığımı söylerim.
Evet, Agartha ve Şambala. Agartha iyi, Şambala kötü.
Gördüğümü söylerim.
Canım, yani Budistlerden biri gelen bir şey biliyorum.
Hayır.
4 cilt.
Bu gezi sırasında fotoğraf falan çektiniz mi?
Şu anda toprağın altında yani.
Şimdi bak, oraya fotoğraf makinesiyle gitmedik.
Mesela bize gösterebileceğiniz.
Sayın Kınalı,
Hayır, gitmedik ama bunu bütün dünya biliyor. Dünyada, Türkiye'de bir kapısı var.
Ay biz bilmiyoruz sizin gittiğinizi de dünya bilebilir. New Age başlığının o sepete atılan o kadar çok şey var ki o sepetin içinde ciddi bir sahte bilimcilik mesela var.
Anlatacağım. Hayır.
Mesela kuantumla ilgili şeylere çok atıf var. Bu bir kuantum durumu. <clears throat> Bir enerji sıçraması, DNA patlaması falan bakıyorsunuz. Fakat içine baktığınızda oldukça boş. <laughs> Veyahut da ben mesela hanımefendinin demin kullandığı nefesi açık olmak mesela dinin. Yani dini kabul edip etmemeyle nefesin açık olması ne var? İşte diyaframa nefes alıp almamak şeklinde bir şey konuştuk. Mesela dini kabul edip etmemeyle bu nefesi açık olmak kavramı veya bilinci açık olmak. Şimdi kavramları kullanıyoruz da nedir yani nefesi açık olmak? Mesela X diye ben mesela burada Allah'ın beni yarattığı için olduğu kanaatindeyim ve bu dünyayı Allah'ın anlattığı dinle anlamlandırma gerektiği kanaatindeyim. Nefesi açık olup olmamanın burada ne alakası var? Şimdi
Bir kişiyi sırt üstü yatırıp nefes al dediğimde burada nefesi görüyorum.
Evet.
Bu üst solunum yolunu da görmüyorum.
Evet.
Yani nefes normalde karında başlayıp okyanustaki bir dalga gibi devam etmesi gereken bir şey.
Evet.
Yani şurada başlayıp Devam etmesi gerekirken burada onu hiç görmüyorum ve sormama bile gerek yok. Burada tamamen kapalı, hatta bazı insanlarda bu bölge biraz göğsü dışarı çıkık oluyor. Sormama bile gerek yok. Bugüne kadar çünkü yüz binlerce insan üzerinde bu araştırmaları yaptık ve hepsinin anketleri var.
Yüz binlerce.
Ve tabii mesela yüzlerce gelmiş olabilir ateist, hepsinde anket raporlarında aynı şey var. Bu bölgede hiç nefes yok ve gerçekten bu bölgede vücudun üst tarafında bir çıkık var yani. Burada hiç taşlaşmış durumda. Seminerin 3. günü tabii ki nefes koçunun görevi nefesi analiz edip nerede nefes yoksa o bölgede tekrardan açılması için bir çalışma yapıyor. Bilinç açılımı derken aslında kastettiğim nefes açıldığında zihin seviyesinde de bir uyanış gibi bir şey yaşanıyor. Ve onlarcasının bu bölgede nefes açıldıktan sonra katıla katıla ağlayarak Nevşah Hanım ben ilk defa hayatımda Allah'ı hissettim deyip ateistten bahsediyorum. Ve bambaşka bir moda girdiğini biliyorum. Şöyle nefes koçu eğitimlerinde hep verdiğimiz bilgi olarak zaten bütün bilimsel olarak yapılan çalışmalarda akupunktur meridyen noktalarıyla da çalışırken
Bir Richard Dawkins'i size yollamak isterdim, merak ederdim ne olurdu yani.
Kur'an-ı Kerim'de meleklerden net olarak bahsediliyor. Biz inanan kişiler için zaten bu konuşmayı.
Tamam da dikkat edin, Kur'an'da meleklerden siz haber alırsınız, kart çekince söylerler gibi bir şey söylemiyor.
Ama kart çekmek değil benim burada bahsettiğim çalışma.
Yani veyahut işte yok yani bir yani Kur'an'da melek geçmesi ayrı, yoksa siz meleklerden irtibat almanız ayrı bir şey herhalde.
Herkesin kişisel koruyucu meleği, herkesin kişisel koruyucu meleğinizle irtibatta olabilirsiniz. Zaten onlar doğduğunuz andan itibaren sizinle birlikte ve kaderinizi taşıyorlar.
Yani hayır, şimdi Kur'an'da insanlara belli bir yerde vahiy getirmesiyle ilgili meleklere bir irtibat var ama sizin bahsettiğiniz gibi bir irtibatın İslami bir temeli yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. İslami temeli var.
Hayır, siz İslam atıf yaptığınız için söylüyorum ben.
İslami hüküm konusuna getiriyorsunuz benim söylediklerimi ama ben İslami bir...
Hayır, siz şimdi siz dediniz Kur'an'da melekler geçiyor diye siz dediniz.
Hayır, Pelin Hanım bana şöyle bir soru sordu.
Ben de onun üzerine müdahale etmek. Evet.
Bunlara inanmıyorsa dedi. Ben dedim ki hani meleklere iman dinimizde de var. Ben onu o sorusuna
Tamam, yani meleklere imanla sizin terapiye imanı karıştırmayalım.
ama öyle bir şey demedim zaten. Ben çalışmamı İslami ve gerçekten birçok psikiyatrist ve psikolog bu akımın peşinde, dünyaya tanıtan kişi de bir psikiyatristtir.
Öyle anlaşılabilir. Bakın ben ondan sonra siz saf sevgi dediğiniz için ben yoksa normal psikiyatrist de paralı da ben ondan sordum. Bunun seansı ne kadar? Yani saf sevgi üzerine mi dayanıyor seansı yoksa?
Ben şahsım adına konuşayım. Çok çok cüzi bir paraya yapılıyor ve bunun %70'ini bağışlıyoruz.
Olabilir.
Hediyesi olarak.
Bunu dünyada yapan hanımefendi de çok çok
Hayır yani psikiyatrlar da alıyorlar yani demek ki pek saf sevgi üzerine de kurulu gibi durmuyor yani.
bizim söylediğimiz mi? Yani bizim tarafa.
Hayır, terapinin kendisi.
Şimdi zamanda yolculuk bence mümkün ve bunun yolu da ilk başta hemen bu evrensel sistemi anlamaktan geçmekte. Yani ben örneğin Big Bang teorisine katılmıyorum. Higgs parçacığının da bulunacağı kanaatinde değilim zaten. Yani bir cihaz ya da bir makine bu iç içe olan, yani farklı zaman boyutlarına ait olan bu dalga boylarına bir şekilde toplarsa geçmişten ve gelecekten bir takım görüntüler almak Mümkündür efendim.
Peki.
Görüntü, şunu tabii söylemek lazım. Yani görüntü almak gitmekten çok farklı bir şey.
Tabii, evet, aynen. Tabii ki. Tabii ki.
Yani biz mesela şu anda yıldızlara baktığımızda da zaten birkaç milyar yıl öncesini görüyoruz. Şu anda mesela 8 milyar yıl önceki yıldızı görüyoruz. Büyük bir ihtimal o yıldızların önemli bir kısmı şu anda yoklar. Zaten yok oldular bizim gördüğümüz yıldızları. Bize ışığı 8 milyar yılda geldi ama biz gördüğümüz şu anda onun 8 milyar yıl önceki hali. Yani geçmişi görmek çok ayrı bir iddia. Yani zamanın ontolojisiyle ilgili yeni bir şey söylemek değil. Demek istediğim şu, zamanın geçmişine doğru gidebilme iddiası orada o duruyor. Mesela şu anda dedeniz sizin orada duruyor. Anneannenize birazdan evlenme teklif edecek. Yani ondan sonra ya anneniz babanız oldu işte bir dedenizden öbür dedenizden. Öbür süreçler duruyor. Onların hepsi orada duruyor. Ben gidip o sürecin de bir parçası olabilirim gibi bir şey zamana yolculuk. Yani ondan diyorum bu şeyin iddiasının maliyetine, içinde neler, hangi şeyleri de taşıdığına bakmak lazım zamanda yolculuk. Yani siz zamanla ilgili böyle bir ontolojik iddiayı, yani zaman yapısıyla ilgili bunu savunamazsanız zamanda yolculuğu savunamazsınız.
Şimdi bu transmigrasyon, bazı reenkarnasyon inananlar transmigrasyon inanıyor, bazıları inanmıyor.
Siz kısaca.
Şöyle diyeyim, ben inanıyorum, şahsi fikrim ama gerçekten regresyon terapistleri arasında da hani bu vardır. Ki regresyon terapistleri tabii.
Başka bir canlı olarak da dünyaya gelebiliyor.
İnançta aslında bu Hindu inancında en eski karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Sonra Budizm'de, Hinduizm'den sonra ortaya çıkmış şey. Budistler arasında da böyle benzer bir şey var. Şimdi bir samsara dediğimiz şey var. Yani bir tekerlek var, hayat çarkı. Bir kısım bundan çıkmak istiyor. Dışına çıkmak istiyor bu reenkarnasyon sürecinin. Buna karma karar veriyor. Şimdi karma, reenkarnasyon ve transmigrasyonu belirleyen şey bu inançta. Dediğim gibi genel reenkarnasyon inancında. Yani bu dünyada ne olacağınıza evvelki karmanız karar veriyor. Şimdi burada tabii ki ahlaki açıdan şu soruyu sormak lazım. Diyelim ki bir insan karma buradaki ne olacağına karar veriyorsa, mesela dünyada bir insan tecavüze uğruyorsa o zaman evvelki karmasından dolayı onu hak etti. Biz o zaman niye tecavüze uğrayana yardım ediyoruz? Zaten hak etmiş, başına gelmiş, hayırlı olsun. Kötü karmasından kurtulsun. Gelip birisi bize bir tokat atarsa o zaman elini öpelim. Sen beni kötü karmadan, yanlış karmadan kurtardın gibi bir şey söylememiz lazım.
Teleskop, mikroskop, daha neler çıkarttılar. Uzay bilimleri, bilimcileri, milyar dolarlık bütçeler hala birinci kat semanın aşağısında olan gezegenler ve yıldızlar hakkında Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? Öbür tarafta but var mı? Manyak manyak işler ya. Ben sana söyleyeyim zaten, sen oraya çıkamadan dünya kopacak.
Masrafa değmez ya. Lan biraz yani o kadar 70 milyar dolar, 100 milyar dolar. Ver bana 100 bin dolar, ben sana hepsini söyleyeyim ya. Ne cahil adamsın. Kur'an'da var, hadiste var. Bakmıyorlar ki. Salaklar.
Herhalde Battani, İbn Sina, Biruni, hatta Meryem el-Usturabi duysaydılar Cübbeli Ahmet'i hepsi utanırlardı din adına böyle insanlar konuştuğu için. Evren üzerine düşünmekle ilgili Kur'an'da yüzlerce ayet var. Ankebut suresine gidin. Yeryüzüne çıkın da bir bakın Allah yaratmaya nasıl başlamış diye geçiyor. Bu ayetin hükmünü Cübbeli'nin söylediklerinin hangisiyle yerine getirebilirsiniz? Battani dünya ile güneş arasındaki mesafe değişikliklerini hesaplıyor. Ve bunları yaparken dinle bilim arasında en ufacık bir çelişki bulmuyorlar. Biruni ile İbn Sina ışığın hızı nedir diye tartışıyorlar. Yani fizikten ve felsefeden anlayan bir kimse bu tartışmanın ne kadar önemli bir tartışma olduğunu anlayabilir. Yani söylediklerinin hiçbir tutulacak tarafı yok.
Cübbeli Ahmet Hoca'nın bir espritüel yapısı da söz konusu. Şimdi mesela orada diyor ya Mars'ta su mu bulacaklarmış, işte Neptün'de but mu bulacaklarmış, öbür tarafta et mi bulacaklarmış. Tabii bu işin gırgır kısmı muhtemelen.
Biz espriyle yaklaşımlara her zaman taraftarız. Böyle milleti suni ağlatan hocalar yerine güldüren hocalar olsun. Yani ona bir dediğimiz yok. Fakat buradaki sorun şu. Bu tip bilimsel buluşlara, dünyadaki gelişmelere karşıt olan, sanki İslam'ın bunlarla bir problemi varmış gibi göstermeye kalkan bir anlayış. Ve uydurma hadis ve rivayetleri ve bütün hikayeleri, masalları İslam'ın ta kendisi göstermeye kalkan bir anlayış. Olmasına ben karşıyım. Yoksa güldürmesi çok güzel. Ben de gülerek dinliyorum. Yani ağlatan hocalar yerine güldüren hocalar olsun.
Geçmişi görmekle geçmişe müdahale etmek ayrı kavramlar.
Evet, tabii ki.
Görebiliriz. Belki de görüyoruz geceleri.
Ve de ben özetler.
Görüyoruz belki de ama müdahale etmek, tarihi olayların ne kadar değiştiğini görebilmek, onlar üzerinde yorum yapmak, bu eşiğin aşılması imkansız gibi gelebilir. Hatta er geç bir noktaya gelinecek gibi geliyor bana. Böyle bir durumu bilgisayara delete etme, sıfırlama ya da formatlamaya benzetebiliriz. Tüm geçmişimizi kaybedebiliriz. Böyle bir merak, böyle bir tutku, böyle bir çılgın bilim adamı filmlerde olduğu gibi yaparsa. Geçmişimizi silmiş olacağız. Yepyeni hiç hoşlanmadığımız geçmişlerimiz olacak hepimizin. Siz belki başka bir şey, futbolcu olacaksınız belki Didem Hanım. Ne bileyim ben <laughs> mesela yani.
Ben mi? Şu anda çok sevmiyorum ama bambaşka bir geçmiş, evet.
Bambaşka geçmişlere sahip olacağız.
Çok.
Daha da ötesi geleceğe gidip ölmüş olduğumuz bir geleceğe gitmek ihtimali de var üstelik.
Ve de ben
Orada yokuz biz. Bu bilim kurgunun klasik en ünlü zaman yolculuğu ve Herbert Wells'in Time Machine'inde mesela ölüm yoktur.
Ya bu geçmişi silebiliriz.
Yani
Çok süslü Cümle de içinde hiçbir şey yok. Kusura bakmayın da yani nasıl siliniyor geçmiş?
Nasıl içinde hiçbir şey yok? Ne demek anlamadım.
Hayır, geçmişi silmek ne demek? Yani şimdi böyle cümle söyleyip de geçmiş.
Anıları silmek değil ya diyeyim.
Ha?
Daha kolay olsun sizin için. Anıları silmek değil.
Anılar silinir. Zaten siliniyor. İnsanlar Alzheimer olunca, yaş ölünce siliniyor. Ama geçmişi silmek deyince hani var olan evrenin bir geçmişi var. Ben öyle anladım yani. Onu mu kastediyorsun?
Öyle anlayabilirsiniz tabii. Güzel. İyi bir yer.
Yani o, peki nasıl oluyor? Yani
Var olan evreni silemez miyiz? Bilmiyorum ki. Siler miyiz?
var olan evreni silmek ayrı, geçmişi silmek ayrı. Yani geçmişte olan olmuş, bitmiş. Yani ben geçmişte şu andan bir müdahaleyle geçmişe nedensel bir müdahalede bulunacağım. Evrenin geçmişini yok edeceğim demek ayrı bir şey. Şu anda evren yok olabilir demek ayrı bir şey. Şu anda evren zaten yok olabilir. Onun nasıl olsa yok olmaya doğru gidiyor.
Belki de olmuştur. Belki de olmuştur da haberiniz yoktur.
Haberimiz yani haberimiz zaten
Öyle diyor Hawking.
yani ne diyor?
Öyle diyor aynen. Şu an evrenin olmadığını düşünebilirsiniz diyor.
Şu anda evrenin olmadığını düşünebiliriz cümlesi bile kendi şu anda var olduğunu düşünerek söylenmiş bir cümle.
Yani yok olduğumuzu fark etmeyebilirsiniz diyor. Elbette felsefi açıdan böyle.
Baştan çelişkiyi barındırıyor. Ondan yani geçmişi silmek cümlesi yani tamam süslü bir cümle de içinde bir şey yok cümlenin. Yani ne demek yani geçmişi silmek? Ben merak ettim yani varsa bir.
Peki.
İnsanlar 17.
Ben de çok merak ettim.
yüzyılla 21. yüzyıl arasında gözlemledikleri bütün tarihin geçmişini göstermeye yanlış bir evrimci tarih çıkıyor. Böyle baktığınızda tarihin geçmişindeki bazı medeniyetlerin şimdikinden daha iyi bir şey yapabileceğini anlayamıyorsunuz. Çünkü geçmiş medeniyetler daha aşağıysa yapamamaları lazım. Daha onu kesin öyle kabul ettiğinizde o zaman bir uzaylı indiriyorsunuz gökten. Piramitleri yaptırmış. Orta Asya'ya buraya indiriyorsunuz. Piramitleri demek ki o dönemdeki insanlar matematikte gayet iyiymişler diyebilmemiz. Bu kadar basit bir çıkarımı bu yanlış tarih görüşlerinden dolayı birçok kimse yapamadığı için bence uzaylıları bolca indirmişler.
Peki o zaman hocam başka kaynaklar var da hani şimdi şey yapmayalım, programın sonuna geliriz.
Fark etmez.
Ha, bizim şeyimiz ama şu var mesela, yok yani hani
Ben uzaylılara bir alerjim de yok. Gelsinler tanışalım da saklambaç oynamasınlar yeter.
ama hocam bu konuda çok büyük Amerika'da çalışmalar yapıyorlar ve nasıl inanılmaz.
Yani tanışalım. Ya çalışma yapıyorlar da bir tane getirsinler tanıştıralım. Sabah akşam çalışıyorlar. Bir tane kulağından tutup getirsinler bir tane.
Hocam NASA'nın kuruluşu şöyle. Tamam haklısınız da NASA'nın kuruluşu uzaylılarla temasa geçip bilgiyi almak, teknolojiyi almak, bütün olay bu. Onu da zaten Amerika başardı. Ruslar Orta Asya'da bazı çalışmalar yaptılar 1960'larda. Mesela bazı mezarlardan beyin ve kalp ameliyatları yapılmış iskeletler buldular.
Ne güzel demek ki o dönemde ameliyat biliniyormuş.
100 bin. Bakın 100 bin yıl öncesinde. Şimdi şeye baktığınız zaman hani bilimsel keşifler olmadan önce Tevrat, yani İncil'e göre 6000 yıl diyordu dünya yaşına.
Bakın bu demin söylediğim gibi siz bütün bu demin söylediğim yanlış tarih anlayışının kurbanı bu izahları yapanlar. Yanlış tarih anlayışı dediğim tarihin her yönüne evrimci anlayışı koyduğunuzda siz o zaman geçmişteki uygarlıkın hiçbir şey yapamayacağını baştan yapıyorsunuz.
Evet.
Oysa bazen insanlar bilimde bilgide ilerlediler. Bazen o bilgiler kayboldu. Sonra yeniden bulundu.
O da bile bazı.
Tekrar doğuşun da var değil mi?
Efendim?
Tekrar doğuşla ilgili Kur'an'da.
Yok, Kur'an'da işin doğrusu işte bu da bir yanılgı. Halkı ne yazık ki böyle yaptı. Yani Kur'an'da reenkarnasyonla ilgili tek bir ifade yok.
Bakara suresi. Siz öldünüz, dirileceksiniz, tekrar ölüp tekrar dirileceksiniz.
Bakın peki onu evet geçiyor.
Ta ki Allah'a kadar, ulaşıncaya kadar.
O ifade. Onun da bir reenkarnasyonla bir alakası yok. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Sizler ölüler idiniz. Size hayat verdi. Sonra sizi öldürecek. Sonra sizi diriltecek. Sonra ona döndürüleceksiniz. Bakın Kur'an'ın burada bahsettiği şey, insanın ilk aşaması ölüdür. Bu ölüdürden kasıt nedir? İnsan başta cansız maddelerden oluşur. Bizim atomlarımız diğerleri cansızdır. Bu cansız madde belli bir safhada, onun tam ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Allah onu canlandırıyor. Anne rahminde veya daha bir süreçte canlandırıyor. İlk safha cansız madde ölü. Ondan sonra
Dirileceksiniz. Dirileceksiniz.
ölülerden size hayat verdi. Hayat verdi o cansız madde. Sonra sizi öldürecek. Yani hepimizin bildiği klasik ölüm olacak. Sonra sizi diriltecek. Sonra ona döndürüleceksiniz. Ona döndürüleceksiniz ifadesi de Kur'an'da hep bizim Allah'a gidip ahirette hesap vermemizle alakalı bir ifadedir. Hiçbir şekilde başka bedene geçmeyle alakalı bir ifade değildir. Önemli bir kısmında mesela kendini önceden Napolyon, Atatürk, Mevlana zannediyor.
Onu. Hayır. Bakın bunlar, bakın.
Yani dikkat edin, kendini köylü, balıkçı zanneden çok az.
İnsan doğası aslında herkesin kendi yaşadığı kültürde, kendi deneyimlerinden uydurduğu bir şey. Dünyada en çok istismar edilen kelime bana göre insan doğasıdır.
Ama işte farklı kültürlere uygulanan mesela psikolojik deneyler var. Mesela tren deneylerini düşünün. Treni sürüyorsunuz. Treni sürdüğünüz noktada 5 tane çocuğu ezeceksiniz. Eğer ki trenin normal gidişinden değiştirirseniz tek bir çocuğu ezeceksiniz. Trenin yönünü değiştirir misiniz? Dünyadaki ayrı ayrı kültürlerdeki insanların buna çok büyük bir kısmı evet değiştiririm diyor. Burada önemli olan şunu yakalamak. Dünyanın farklı farklı kültürlerinde, işte Çin'de, Araplarda, dini Müslüman olanlarda, Budist olanlarda, ateistlerde hepsinde uygulandığında bu tren deneyleri benzer sonuçlar alıyor. Şimdi bunun varacağı sonuç neydi? İşte Mark Heuser gibi Harvard Üniversitesi'ndeydi, sonra başka yere geçti. Diğerlerinin vardığı sonuçta, işte birçok psikoloji alanında çalışanların vardığı sonuçlar. Doğuştan bizim içimizde belli bir ahlaki kodlar var. Şimdi doğa işi o kadar boş bir şey değil.
Yok, bir soru. Siz bir çocuğu ezmemek için 5 kişiyi öldürürsünüz ya da ben de aynı eylemi yaparım ama arkasındaki motivasyon farklıdır. Sen
Bakın siz demek istediğim burada bambaşka bir şey.
Kendi çocuğunuzsa 5 kişiyi feda edebilirsiniz.
Siz şimdi demek istediğim, ben bu deneyi niye anlattığımı pek anlamadınız herhalde. Benim burada bu deneyi anlatma nedenim şu.
yok, şunu söyle.
Bu deneylere verilen cevaplar, deneyin doğru cevabını ben tartışmıyorum. Dünyanın farklı kültürlerinde Bu deney sonuçlarında insanlar hep aynı cevabı verdi.
Yok, açıklamaya çalışıyorum.
Baktığınızda felsefi açıdan niye 1'e 5'i birinde diğerine tercih ediyorsunuzun cevabını kolay kolay temellendiremiyorsunuz. Ama
Çok basit. Fayda çekicidir. Faydaya göre işliyor zihin ama burada
bak, hayır, çok basit değil. Hiçbir ahlak, bakın hiçbir psikolog da bunlar çok basit olarak görmüyor cevaplarını.
bakın basit olarak söyleyeyim. Şimdi bizim burada hepimiz üniversite okumuşuz.
Hı hı.
Sorduk. Fırsatı bulan okumuş. İnsanın doğasında üniversite okumak var demek ne kadar riskli? Çünkü ben üniversite okuyorum, başka amaçlar için kullanıyorum.
İnsanın doğasında bilmek var denebilir ama bu belki.
Başkalarını ezmek için kullanıyorum. Bir başkası beğenilme arzusu için kullanıyor.
Bence ben.
Bir başkası başkasının canını yakmak için kullanıyor. Arkasındaki niyet önemli. Arzu o niyeti belirliyor işte.
Ama yine bu söylediğinizle alakasını yok yani bence söylediğiniz.
Yedisi şöyle kuruyorum. Oradaki eylemlerin aynılığının bir önemi yok.
Soramıyorsunuz bence.
Ona bakmayız. Onu kültür belirliyor. Fayda üzerinden gidiyor. Faydacılık üzerinden gidiyor. Ama arkasında aynı eylemi hepimiz yapmamıza rağmen başka niyetlerle yapıyoruz.
Bakın burada bir faydacılıkla tam tersi, faydacılık açısından bakarsanız farklı cevapların ne olduğunu anlayamıyorsunuz.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Farklı cevapları niye verdiklerinin
Daha mikro düzeye indireyim. Siz az önce şeyi söylediniz ya, çocuk yetiştirirken şöyle yapalım, böyle yapalım. Şimdi gerçek kör gözüne parmak gözümüzün önünde duruyor. Şöyle ki,
Yani bir şeyler diyorsunuz da çok inanın yani size yöneltilen şeyle alakası şeyler söylüyorsunuz yani.
şöyle dört kardeşin biri
Biraz yani bir dinleyin lütfen evvela söyleni, ondan sonra bir cevabınızı, ama o kadar alakasız şeyler anlatıyorsunuz ki içerikte.
dinledim. Bakın eylem önemli değildir. Orada o kişilerin ne anlıyorum sizin söylediğinizi, sizin söylediğiniz gibi.
Ama verdiğiniz cevap pek anlıyor musunuz gibi değil yani.